15 Ağustos Pazartesi, Cumhuriyet Gazetesi, Mehmet Ali Güller. Altılı Masa'nın Davutoğlu sorunu. Türkiye ile Suriye'nin normalleşme olasılığı bile Ahmet Davutoğlu'nu rahatsız etti. Böylece Davutoğlu, Ankara-Şam normalleşmesi karşıtlığında ABD ve İsrail'le ilk üçü paylaşmış oldu. Davutoğlu'nun rahatsızlığı şu bakımdan önemli. Davutoğlu muhalefette olsa da mimarlığını yaptığı Suriye politikası hala AKP iktidarı tarafından güncellenerek uygulanıyor. Davutoğlu, Ankara-Şam normalleşmesine neden karşı çıktığını yayımladığı sosyal medya mesajında net ortaya koydu. Rusya, Esad rejimini meşrulaştırmaya çalışıyor. Oysa gerçek tablo şudur. Esad yönetimi kendi halkının çoğunluğu nezdinde zaten meşru. Meşruluk kazanmayansa Davutoğlu'nun ABD'nin küresel düzeninin altında alt bölgesel düzen kurma hedefiyle ilan ettiği komşularla sıfır sorun adlı komşularla sırf sorun çizgisiydi. Erdoğan-Davutoğlu ikilisinin Türkiye, Suriye, Filistin, Mısır, Libya, Tunus hattını izleyen İhvan ülkelerine liderlik yapma hayali çoktan yıkıldı. Erdoğan artık o hayali kurmaktan ziyade Suriye'de ÖSO nüfuz alanı kurarak fetih yapan güç konumu kazanıp bununla iktidarını sürdürme hayali peşinde. Ancak o hayalin bile sonu geliyor. İster Erdoğan iktidarıyla isterse yeni iktidarla Türkiye en sonunda Suriye ile normalleşmeye gidecek. Bu sığınmacı sorununa çözüm bulmak, Doğu Akdeniz'deki kuşatmayı yarmak, Rusya ve İran'la işbirliğini stratejik seviyeye çıkarmak, Astana platformunu bölgede genişletip kurumsallaştırmak için büyük ihtiyaç çünkü. AKP'nin dış politikasından tam olarak çıkarmadığı Davutoğlu çizgisi gittikçe iktidarın değil muhalefetin sorunu olmaya başlıyor. Zira CHP'nin Suriye politikası en başından beri Davutoğlu'nun çizgisiyle ters. Dahası Kılıçdaroğlu yıllardır iktidar olunca ilk işimiz Suriye ile normalleşmek diyor. Peki bu hedef Davutoğlu'yla nasıl mümkün olacak? CHP'nin AKP türevleriyle sorunu tek değil ki, bir de Babacan var. Örneğin beşli çeteyle mücadele diyen, özelleştirilen strateji kurumların yeniden kamulaştırılmasını savunan CHP, o kurumları özelleştiren Babacan'la bunu nasıl sağlayacak? Neyse, biz asıl konumuza dönelim. İktidarın dış politikasında birbiriyle çelişen İbrahim Kalın'la Mevlüt Çavuşoğlu çizgileri mi var, yoksa farklı söylemlerle ana çizgiyi besleme taktiği mi uyguluyorlar? Örneğin Çavuşoğlu, Rusya'nın Ukrayna'ya askeri harekatının başladığı ilk günlerde savaş isimlendirmesinden özenle uzak durmuştu. Sorulduğunda uzmanlarımız bir kere savaş hali var mı onu çalışıyor diyordu. Çünkü Türkiye savaş halini hukuken kabul ederse Montreux'de gereğini yapmak zorunda kalacaktı.
Ancak İbrahim Kalın sosyal medyada Ukrayna Savaşı'nın 4. gününde diye başlayan bir mesaj paylaştı. Hemen ardından Fahrettin Altun da savaş sözünü kullandı mesajında. Öyle ki İngiliz ajansı Reuters, Kalın ve Altun'un savaş nitelemesi boğazların Rus savaş gemilerine kapatılmasının önünü açabilecek bir söylem değişikliği diyerek memnuniyet içerikli haber bile yapmıştı. Benzerini şimdi de yaşıyoruz. Çavuşoğlu'nun akşam yaptığı Esad'la muhalefeti anlaştırmalıyız açıklamasına ertesi sabah Dışişleri Sözcüsü Tanju Bilgiç yanıt veriyor. Muhalefetle dayanışmamız sürecektir. Suriye'deki çeşitli bölgelere kaymakam, jandarma komutanı, emniyet müdürü atamakla övünen İçişleri Bakanı Süleyman Soylu paylaştığı sosyal medya mesajında Türkiye, Suriye rejimi altında inleyen insanları asla yalnız bırakmadı, bırakmaz diyor. Medyadaki etkili kimi AKP'li kalemler Çavuşoğlu'nun normalleşme mesajını Kılıçdaroğlu'nun politikasına teslimiyet olarak yorumluyor. Özetle görünen o ki Suriye ile normalleşme konusu henüz iktidarın toplamı açısından netleşmemiş durumda.